Günaydın arkadaşlar. Bugün Ümit arkadaşımla avdayız. Ve çocuğu da gelmiş. Güzel bir av olur inşallah. Bakalım pointer ateşle güzel bir av yapacağız. Size burada Mustafa'yı da gösteriyorum. Yeni avcı. Evet.
Rast gelsin herkese.
Ümit abinin çocuğu. İnşallah güzel bir av olur. Böyle bir açılış yapalım dedik. Hadi. Ümit, böyle bir çıkalım istersen bu tarafa doğru. Buradan bir iki hareket oldu.
Şu an kaç tane vurdu? 4 tane değil mi?
Bu yaşıyor tamam.
Ne yaptın ona?
Yani şu an için yaşıyor. İleriki zamanlarda ne olur bilemem.
Evet.
Estağfurullah. 5 mi oldu abi? Bulduk.
Bende iki tane var.
4 tane mi toplam oldu?
4 oldu.
4 toplam.
Dur nasıl geçeyim? Mustafa ortada kalsın.
Böyle kal.
Değil mi?
Böyle.
Ama Ümit Usta hiç kaçar yok. Fire hiç yok.
Bir de benim yani şansım 2.
Evet. Ben de 2 vurdum.
Yok yok. Yani hiçbir şey yok.
Evet, üçüncü fişen yok. Doğru söylüyorsun. Biz kurallar gereği 3 tane atıyoruz.
Ya benim bulursam
Ya
Ne yok? İki tane var be. Lan bir tek var.
hadi, hani, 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 hani. Ya biraz sıcağa kaldık gibi.
Ya yerlerde adam gibi tav yok abi.
Tav yok, tav. Şimdi çiğ düşse
Tabii. Yok bir şey yok. Hayvan bir şey yapamaz.
yaptığını buluyor zaten.
Böyle şey yap.
Ya bir de av yeni açıldı ya, hayvan daha yeni adapte oluyor ava. Gel bakalım buradan bu tarafa doğru alalım.
Aferin Ateş. Aferin Ateş. Aferin Ateş. Odaklanamıyor hayvan. Çok sıcak. Heh.